Yarışmanın ikinci günündeyiz. Ayşe Hanım var.
Evet.
Efendim gelini Zeynep var.
Evet.
Bakalım menüde neler var. Zeynep Hanım'dan iddialı sözler geldi dün.
Evet.
Aşçılık geçmişim var dedi. Var da var, var da var.
Evet var.
Evet, hoş geldiniz.
4 sene boyunca yemek yaptım. Yemekle iç içeyim.
Evet. 150 kişiye demiştiniz.
Evet yaptım.
Sen şahit oldun mu o yıllara Zeynep?
Oldum.
Sen ne zaman evlendin canım?
6 yıl oldu.
6 yıllık evlisin.
Evet, 6 yıldır evliyim.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
İsmi ne eşinin?
Cemil.
Evet, Cemil'le nerede, kimin vasıtasıyla tanıştın?
Cemil'le görümcem sayesinde tanıştık aslında. Görümcemle arkadaştık biz. Gidip gelirken birbirimizi gördük.
Ha, ne güzel.
Bir konuşma.
Oğluma göz koymuş. Hiç haberim yoktu benim.
Oğlunuza göz. Oğlunuz koymamıştı tabii ki göz, değil mi?
O da koymuş tabii. Benden gizliyorlardı.
Tabii. Herkes göz koymuş.
Ama teklif benden gitti.
Nasıl?
Teklif benden gitti.
Nasıl yani, ne dedin?
<laughs> İlk önce ben hoşlandığımı söyledim.
Aa, açıldın hemen.
Evet, ilk önce ben açıldım.
Evet, evet.
O da boş değilmiş tabii ki.
Ha. Sen tabii ki ondan aldığın cesaretle herhalde o elektriği hissetmesen reddedilme şeyiyle gitmezdin herhalde ki.
Tabii ki yok. Yani gitmezdim.
Ben başka geline gidiyorum. Gelin bakıyorum oğluma bu arada. Soruyorum oğluma, söylemiyor bana.
Ha.
Benden gizli gizli tabii. Başlarda ben istemiyordum açıkçası.
Aa.
Gittim, geldik, tanıştık.
Boşu boşuna beni dolaştırmasaydın Cemil, bari söyleseydin.
Boşu boşuna derken yani insan bir annesine söyler değil mi evde?
Yo.
Bir gün hiç unutmuyorum.
<laughs> Niye söylesin? Söylemek zorunda mı?
Ama soruyorum var mı diye, yok diyor, inkar ediyor.
Ha, ne kadar inkar etti? Ne kadar flört ettiniz?
2,5 yıl falan inkar
Evet, tabii tabii
Oo.
ettik.
bayağı inkar etti.
Bir gün hiç unutmuyorum.
Ha.
Kayınvalidem eşime kız bakmaya gidiyormuş. Eşimle buluştuyduk.
Evet.
Hayatım dedi, beni yarın akşam istemeye geliyorlar, haberin olsun dedi. <laughs>
Ha. <laughs> İstemeye geliyorlar diye erkek.
Evet.
Yaşı da küçüktü zaten,
Kaç
19
cılızdı
yaşındaydınız?
yaşındaydım.
gördüğünüz gibi.
Kaç yaşındaydınız?
19 yaşındaydım eşimle tanıştığımda.
Ha, genç.
2-2,5 yıl kadar flört ettik.
Doğru, daha çok gençmişsiniz.
Evet, çok
21
Haklılar.
gençler.
yaşındayken evlendik işte. Şimdi
Ama danıma hiç kimseyi dinlemediniz.
dinlemedik.
Dinlemediler.
Ay, iyi cesaret ha.
Ama iyi ki de gelinim olmuş.
Aa, bak şimdi öyle diyorsun.
Gerçekten.
Evet.
Evet, iyi ki de gelinim olmuş.
Peki istemediniz de aileler karşı çıktı da direnebildiniz mi? Yani bir şey elde edebildiniz mi?
Şimdi ben oğlumu çok seviyorum. Çocuklarımın hepsini çok seviyorum.
Tabii ki mutlaka bütün anneler.
Tabii ki onun değerlerine saygı duyuyorum.
Hmm.
Geldiler, söylediler. İlk önce reddettim ama sonra baktım ayıramayacağım. En iyisi dedim birleştireyim. Düğünlerini yaptım.
Ha, bir çaba olmuş.
Derneklerini yaptım.
Ha, düğün de oldu.
Tabii tabii.
Oh oh oh.
Bir evim bir oğlu tabii ki yapacağım.
Tabii nerede yaşıyorsun şu an Zeynep?
Şu an İstanbul Tuzla'da yaşıyorum.
Tuzla'da. Siz neredeydiniz?
Ben de Tuzla'dayım.
Ha, yakınsınız birbirinize.
Yakınız yakınız.
Hiç beraber yaşadınız mı?
Yaşadık.
Ha.
Çok kısa 4 ay kadar bir beraber yaşadık.
Niye o kadar kısa sürdü?
Ben ayrı eve çıkmak istiyordum en başta.
Neden?
<laughs> Her genç kızın hayali diyelim.
Neden? Evet.
Kendi evinin olması falan. Çok kısa
Ben ayrılmasını da istemedim. Bir tane oğlum olduğu için.
Beraber yaşayalım dedim. Tabii dinlemediler gene.
Yine sözünüzü geçirememişsiniz Ayşe Hanım.
Yine. Evet. Geçiremedim, evet.
<laughs>
Ama bazı yerlerde geçiriyorum artık. Dinliyor beni.
Ne gibi, ne yapabiliyorsunuz mesela? Ne ki ne ki?
Mesela Zeynep'ciğim diyorum, şunu şöyle yapsak diyorum. O da şu anda tabii ki anne diyor. Dinliyor beni yani.
Ha, çok hafiften püften şeyler.
Mesela çok çok temizlik hastasıydı.
Anladım anladım. Ha. Ha ha evet.
Her hafta camları silerdi, tülleri yıkardı. Her hafta.
Tabii o zaman çocuk yoktu.
Kaç tane şimdi çocuk?
<laughs> Bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
3,5 yaşında.
Ay maşallah.
Amin.
Alışveriş hastasıdır biraz.
O da mı?
O da biraz azaldı.
Herkes. Hadi sayenizde mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Birazcık da olsa dişini geçirebilmiş.
Evet, evet.
Az da olsa.
Ama hep hoşgörüyle, sevgiyle yani karşılıklı.
Da ne güzel, iyi dediniz vallahi.
Evet, evet.
Espri bir tarafı, her şeyi sevgiyle, anlayışla konuşarak çözebiliriz, değil mi?
Aynen. Yani tabii tabii.
Kayınvalidem bana dişini geçiriyor. Ben de hırslanıp eşime geçiriyorum. <laughs> Dönüşümlü oluyor. <laughs>
<laughs> Ay çok güzel.
Şöyle de bir şeyimiz var aramızda. Ben diyorum ki Zeynep, Çınar diyorum benim yanımdayken seni hiç sormuyor.
Torun Çınar.
Evet.
Ha.
O da diyor ki ya evet anne diyor, Cemil de benim yanımdayken seni sormuyor.
Ay çok güzel, tebrikler.
Evet, benim oğlum babaannesiyleyken onu aramıyorsa, senin oğlun da benim yanımda seni aramıyor.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Aynen evet.
Buyurun buyurun. Bir şey söylemeden evvel iki kere düşünün.
Öyle atışmalarımız var. Tatlı atışmalar bunlar, evet.
Tatlı atışmalı. Şu an ekran başındaki bütün gelinlerimizin içi erimiştir eminim.
<laughs>
Peki yemekler nasıl? Nerelisin aslen?
Aslen Çankırılıyım ama Çankırı'yı hiç bilmiyorum diyebilirim.
Çankırılısın. Ya.
Çok fazla gitmişliğim yok. Bir veya iki kere gitmişimdir.
Siz nereliydiniz Ayşe Hanım?
Biz Sinopluyuz.
Sinop'a, Çankırı'ya bir selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Bakalım hani diyecektim ki kendi memleketinden bir şey yapacağım mı ya?
Yok, hayır. Sinop'tan yapacağım.
Sinop, kayınvalideni.
Sinop'u adım adım biliyorum ama. <laughs> Evet.
Aa.
Bahçelerde kereviz, biz kereviz yemeyiz. Bize Sinoplu derler, biz güzeli severiz.
Evet, şimdi gelelim senin menüne. Haftanın ikinci gününde dün kötü bir açılış yaptık.
Evet. Evet.
Açıkçası duymuşsundur belki.
Evet.
Duydum biraz konuştuk.
Ne puanlar ne yemekler çok da tatmin edici değildi.
Ama dünkü kaynana hiç savunamadı gelinini.
Yani hepsini konuşacağız.
Hiç savunamadı.
Hepsini konuşacağız ama günün kahramanı Zeynep ve şimdi onun menüsünü duyuyoruz.
Sinop yöresine ait taze fasulye çorbası.
Aman ne güzel.
Evet. Ara sıcak olarak da peynirli tava böreği, cacıklı Arap köftesi ama semizotlu yapacağım ben.
Oo. Ha sen semizot yapacaksın.
Evet, semizotlu yapacağım.
Dünkü gelinimiz puzzle'ı yapmıştı cacığını.
Evet, istiridye mantar kavurması yapacağım.
Tamam. Efendim?
İstiridye mantar kavurması.
Çok güzel, evet.
Aa, çok güzel olur istiridye mantarı.
Evet, ana yemek.
Yani hem böreğim var, hem cacıklı Arap köftem var, hem de mantarım var ara yemek tabağında. Üç
Evet, 3 çeşit.
Evet, evet.
çeşidi var.
Ana yemeğimde soya soslu şerit sebzeli et sotem var.
Soya soslu şerit sebzeli et sote.
Et sote. Evet. Yanına pilav tercih etmedim.
Güzel.
O yüzden patates püresi yapacağım.
İman daha iyi. Boş ver, iyi yapmışsın.
Evet, pilav artık o klasikleri geçmek istiyorum.
Geçtik geçtik, bitti onlar.
Salata olarak mevsim salata.
Ama özel bir mevsim salatası mı?
Hayır, normal bir mevsim salatası olacak
<laughs>
Aman biz alıştık özel salatalar yemeye.
benimki.
Kesme bakımından.
Fazla özel olmasın dedik biz.
Evet, normal bildiğin düz mevsim salata.
Evet, düz bir mevsim salatası olacak.
Mevsim salata, evet.
Allah aşkına ayçiçek yağı koyarsan yeniden yaptırtırım salatayı sana.
Yok, zeytinyağı. Zeytinyağı kullanacağım.
Evet, dünkü gelin yanlış yaptı.
Aa vallahi öyle yapacağım. Ben sofrada göndereceğim, gerisini geri yaptırtacağım ya. Bak, raddeye getirtmeyin beni, biliyorsunuz yaparım. Tatlı ne seçtin?
Tatlım da Malaga.
Malaga.
Evet.
Evet, Malaga.
Daha önce yapılmadı diye düşünmüştüm.
Evet, yapılmadı. İlk kez yapılacak programımızda.
İlk yapacağım.
Onu da senden yiyeceğiz, senin elinden.
Evet. Evet.
Ama önce gideceksin, alışveriş yapacaksın.
Evet, alışverişe gidiyorum.
Hadi bakalım kolay. Alışveriş seviyormuşsun zaten.
Çok seviyorum. En sevdiğim bölüm.
Ama sadece yemek alışverişi. Tamam canım.
Olsun, onu da çok seviyorum. Yeter ki alışveriş olsun.
<laughs> İyi hadi, bütçeyi biliyor değil mi arkadaş? Tamam hadi canım, güle güle. İyi alışverişler sana.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Yok, bence Ayşe Hanım'ın havasına değmemiş. Ayşe Hanım'a hiç yakışmamış. Aşçıyım dedi, yemekten anlarım, kendime çok güveniyorum dedi ki bunu demesine zaten gerek yoktu. Hepimiz kendi çapımızda, kendi mutfağımızda zaten aşçıyız.
Genel olarak menü çok basit yani. Çünkü emekli el açmalı, ne bileyim böyle bir kızartmalar, hamur yoğurmalar.
Bir aşçıya yakışmayan menüler. Hava attı. Dün benim masamda. Ben onun bugün havasını söndüreceğim. Çok mutlu oldum bu menüyü görünce.
Evet, gelelim günümüzün konusuna.
Sizin tek oğlunuz var, öyle dediniz.
Tek oğlum, evet. İki kızım, iki tane kızım var.
Kızlarınız falan? Allah damat var mı?
Vardı.
Bir zamanlar vardı.
Bir zamanlar vardı, artık yok.
Artık yok herhalde. Boşandı herhalde.
Benim için öldü.
Damadınız mı?
Evet.
Anladım. Peki. Allah rahmet eylesin diyelim o zaman.
Öyle, öyle.
Hazır mısın Zeynep?
Evet, 15.000 için koşuyoruz.
Sizinle mi yaşıyor kızınız?
Evet, iki torunum, kızım benle.
Allah bağışlasın. Ha, kızınızdan olan torunlarınız.
Evet.
Bir de Çınar var.
Evet, evet.
Üç torun.
Çınar, evet.
Üç torununuz mu var sizin?
Evet, üç tane torunum var.
Öbür kızınız bekar.
Küçüğü bekar, anestezi okudu.
Hı hı.
Yeni işe girdi.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Diş hastanesinde işe girdi.
Bir sağlık çalışanı.
Evet.
Bütün sağlık çalışanlarımıza bu arada tekrar teşekkürlerimizi, minnet duygumuzu iletmek isterim. Hala pandemi süreci, üstelik de maalesef bir de mutasyonlu versiyonuyla uğraşıyorlar.
Aynen, aynen.
Çok daha hızlı yayılan bir varyasyonuyla maalesef karşı karşıyayız. Bütün dünya gibi biz de mücadele veriyoruz. Onun için bu uğurda gecesini gündüzüne katarak uykusuz, yorucu geceler gündüzler boyunca emek veren bütün sağlık çalışanlarımıza en ufak biriminden en tepeye kadar hepsine teşekkür ediyoruz.
Aynen, aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.